Bir sepetteki yumurtaların 4 katı ile 3 katının toplamı 98'dir. Bu sepette kaç tane yumurta vardır? Yumurtaların 4 katı ile 3 katının toplamı diyor. Şimdi demek ki şöyle yapalım. Mesela şu yumurta olsa bir kutu. Bunun 4 kutu, yani 4 katı, yani bir kutu yumurta düşünelim. Onun 4 katı 4 kutu eder. Bir de 3 katı varmış. Onu da yanına yazalım. Bu yumurtaların 3 katı da 3 kutu eder. Ve bunları topladığımız zaman 98 olmuş. Bu sepette kaç tane yumurta var? Şimdi 4 katı, 4 kutu ve 3 katı. Bunu şöyle de yazabilirsiniz. Hani her seferinde kutu yapmak yerine 4 K harfi, yani 4 kutu artı 3 kutu eşittir 98 diyebilirsiniz. 4 kutu ile 3 kutuyu topladığımız zaman veya 4 kat ile 3 katı topladığımız zaman ne yapar? 7 kat yapar. 7 kat 98'miş. Şimdi biz ne yapabiliriz? 98'i 7'ye bölme yaparız. Böylece bir kutuyu bulmuş oluruz. Kenarda bölüyoruz. 98 bölü 7. 9'da 7 bir defa var. 1 kere 7 7. Çıkardım. 2 kaldı. Şimdi sıra 8'de. 8'i aşağı indirdim. 28. 28 oldu. 28'de 7 4 defa var. 4 kere 7 28 oluyor. Demek ki bir kutu 14 yumurta ediyormuş. Zaten yumurtalar biz bir kutu olarak düşündüğümüze göre demek ki bu sepette 14 yumurta varmış. Ayşe'nin cebindeki paranın 7 katı ile 5 katının farkı diyor bu sefer. Hani az önce toplamı diyordu ya, bu kez de farkı diyor. 172 lira olduğuna göre Ayşe'nin kaç lira parası vardır? Şimdi söylenenleri yine şekille gösterelim. 7 katı dediğine göre şimdi cebindeki parayı bir kutu olarak düşünseniz bu cebindeki paranın 7 katı 7 kutu eder. Şöyle yapalım. Her seferinde kutu yapmayacağım. İkinci soruyu da yapayım. Ondan sonrakilerde sadece harfle göstereceğim. 4, 5, 6, 7 kutu. Ve bu kez farkı diyor. 5 katı diyor bir de. Cebindeki paranın 5 katının farkı dediğine göre 5 kutu yapalım. 3, 4, 5 eşittir. Bunların farkı 172'ymiş. İstersek bunları harflerle de yazabiliriz. Neydi? Parasının 7 katı demek 7 kutu demek. 7K yapalım. Eksi farkı dediğine göre 5 katı.
5 kutu eşittir 172'ymiş. Şimdi 7 kutudan 5 kutuyu çıkardığımız zaman farkı dediğine göre ne kalır? 2 kutu kalır. Eşittir 172'ymiş. Şimdi 172'yi 2'ye bölersek bir kutuyu, yani Ayşe'nin cebindeki parayı bulmuş olacağız. 172'yi kenarda 2'ye bölelim. 1'de 2 yok. O zaman ikisini beraber soruyoruz. 17'de 2 8 defa var. 8 kere 2 16 olur. Çıkardım, 1 kaldı. Şimdi 2'yi indiriyorum aşağıya. 12. 12'de 2 6 defa var. 6 kere 2 12 oluyor. Ve demek ki Ayşe'nin parası 86 liraymış. Bir kutuyu bulmuş olduk. Bir trende toplam 160 yolcu var. Bayan yolcuların sayısı erkek yolcuların sayısının 4 katı olduğuna göre trende kaç bayan yolcu var? Şimdi erkek yazalım ilk önce. Erkek yolcular ve bayan yolcular. Söylenenleri şekilde göstereceğiz. Şimdi erkek yolcular diyelim ki bir kutu olsa. Bayan yolcuların sayısı erkek yolcuların sayısının 4 katıymış. O zaman 4 kutu eder. 4 katı olduğuna göre. Ve bunların topladığımız zaman trendeki tüm yolcular 160 oluyormuş. Şimdi söylenenleri şöyle harflerle gösterelim. Erkekler bir kutu artı bayanlar 4 katı olduğu için 4 kutu eşittir. Hepsi beraber 160 yolcuymuş. Bir kutu 4 kutu daha ya da bir kat 4 kat daha ne eder? 5 kat eder. 5 kat eşittir 160. Şimdi 160'ı 5'e bölersem bir kutuyu bulacağım. Yani erkekleri bulmuş olacağım. 160'ı 5'e bölüyorum. 1'de 5 yok. 16'da 5 3 defa var. 3 kere 5 15. 1 kaldı. 0'ı indirdim 10 oldu. 10'da 5 2 defa var. 2 kere 5 10. Ne oldu? Erkekler 32 kişi oldu. Bakın bir kutu 32'ymiş. Fakat sorumuzda kimi soruyordu? Bayan yolcuları soruyordu. Kaç bayan yolcu? Şimdi bayanları iki farklı yoldan bulabiliriz. Trendeki 160 kişiden erkekleri çıkarırsak bayanlar kalacak. Bu şekilde bulabiliriz. Bir onu göstereyim, bir de farklı bir yöntem göstereyim. 160 yolcudan erkekler olan 32 yolcuyu çıkarırız. Sıfırdan çıkmaz. 10'dan 2 çıktı. 8, 5 kaldı. 2 kaldı. Burada 5'ten 3 çıktı. 1 aşağıya. 128 bayan oldu. İstersek böyle buluruz. Ya da şöyle farklı bir yöntemle bulalım. Şöyle ayırayım. Erkekler bir kutu 32 idi. Bayanlar da onların 4 katı olduğuna göre 32 ile 4'ü çarpma yaparız. O şekilde de bulabiliriz. Çarpalım. 4 kere 2 8, 4 kere 3 12. Bakın yine aynı sonuç çıktı. Bir tarladaki elma ağaçlarının sayısı armut ağaçlarının sayısının 3 katından 18 fazladır. Şimdi elmalar var, armutlar var. Armutları yazalım. Armutlar eşittir bir kutu olsun.
Elmalar yazalım. Elmalar da var. Elmalar eşittir. Ne diyordu? 3 katından, yani armutların 3 katından 18 fazlaymış. Yani 3 katı ve 18 fazlalık da var. Ve bunlar bir araya geldiğinde hepsi toplam kaç ağaç varmış? 86 ağaç varmış tarlada. Şimdi ne yapalım? Bunları bir araya getirdik ya. Bir kutu, 3 kutu daha. Hatta şöyle yan yana yazalım. Bir kutu artı, şu da parantez içinde yapalım da karışmasın. Elmalar 3 kutu ve 18 fazlalık eşittir 86. Fazlalıkları 86'dan çıkaralım. Onlar fazlalıkmış çünkü. 86'dan 18'i bir çıkaralım bakalım şurada. Evet, 6'dan çıkmaz. 16'dan 8 çıktı 8. Burada kaldı 7. 7'den 1 çıktı 6. 68 oldu. Şimdi bir kutuyla 3 kutuyu da bir araya getirelim. 4 kutu eşittir 68 ediyor. Fazlalıkları çıkardık. Şimdi 68'i 4'e bölersem bir kutuyu bulmuş olacağım. 68'i 4'e bölelim. 6'da 4 bir defa var. 2 kaldı. 28 oldu. 8'i aşağı indirdim. 28'de 4 7 defa var. 7 kere 4 28. Şimdi bir kutuyu bulduk. Yani armutlar çıktı ortaya. Armutlar 17'ymiş. Yine sorumuzun sonuna bakmayı unutmuyoruz. Elma ağaçları kaç tanedir diyor. Şimdi elma ağaçlarını nasıl buluruz? Şöyle yapabiliriz. Yine az önceki yöntemle. 86'dan bunları çıkarıp da bulabiliriz ama ben uzun yöntemle göstereyim. Siz kolayı kendiniz yaparsınız. Elmalar bunun 3 katıydı. Yani 17 ile 3'ü çarparız. 3 kere 7 21, elde var 2. 3 kere 1 3, 2 de elde 5, 51. Bir de 18 fazlaydı. 51 ile 18'i toplarız. 9, 5, 1 daha 6. Bakın 69 elma oldu. Şuraya da yazabiliriz. 69 diye. Ya da bu kadar uzun işlem yapmayalım öğretmenim, İlk yöntem çok güzeldi derseniz o zaman şöyle yaparsınız. Bütün meyveler 86 tane olduğu için 86'dan armutları 17 bulmuştuk şurada. 17'yi çıkarırız. Geriye elmalar kalır zaten. Bu yöntem daha kolay. Bu biraz uzun yöntem. Ben yine de göstermek istedim. 6'dan 7 çıkmaz. Komşudan aldık. 16'dan 7 çıktı 9. Burada kaldı 7. 7'den 1 çıktı 6. Demek ki 69 elma oluyor. Bir kitaplıkta bulunan hikaye kitaplarının sayısı masal kitaplarının sayısının 5 katından 17 eksiktir. Şimdi masal yazalım şöyle. Masal kitapları işte bir kutu olsun. Hikaye kitapları da onun 5 katıymış. Hikaye kitapları 5 katı ve 17 eksikmiş.
Ve bunları bir araya getirdiğimiz zaman bir kutu artı, hikayeler de şöyle parantezin içinde olsun, 5 kutu ve 17 eksik eşittir 55'miş. Şimdi bu sefer de az önce fazlalık vardı ya, burada da eksikmiş yani. Bu eksikliği diğer tarafa, toplam kitap sayısına ilave edelim. Böylece o eksiklik giderilmiş olsun. Yani 55 ile 17'yi toplayalım. 7 5 daha 12, elde var 1. Verdim 6, 1 daha 7. Şimdi eksikliği karşıya gönderdiğim zaman 72 kitap oldu. Şimdi kutuları toplayalım. 1 kutu ve 5 kutu var. O zaman ne oldu? 6 kutu oldu. 6 kutu eşittir 72 oldu. Şimdi 72'yi 6'ya bölersem bir kutuyu, yani masal kitaplarını bulacağım. 72 bölü 6. 7'de 6 bir defa var. Çıkardım, 1 kaldı. 2'yi indirdim. 12'de 6 2 defa var. Demek ki masal kitapları 12 taneymiş. Ne diyorduk? Hikaye kitaplarını soruyordu bize. O zaman bütün kitaplardan masalları çıkaralım. Çok uzun yollara gitmeyelim. Kısa yoldan yapalım. Bütün kitaplarımız 55 taneydi. 55'ten 12'yi çıkaralım. Geriye hikaye kitapları kalsın. 5'ten 2 çıktı 3. 5'ten 1 çıktı 4. Bunlar da 43 tane hikaye kitabı varmış diyoruz. Bir çıkarma işleminde eksilenin 7 katı ile 2 katının farkı 150'dir. Bu çıkarma işleminde fark 19 olduğuna göre çıkan sayı kaçtır? Şimdi biraz karmaşık gelmiş olabilir size ama çizince öğreneceksiniz. Bir çıkarma işlemi varmış. Şöyle nedir? Bir çıkarma işlemi yapalım. Resim yapalım ilk önce. Eksilen sayı, çıkan sayı ve buna da biz aşağıdaki kutuya da fark diyoruz değil mi? Bunların isimleri böyleydi. Eksilen, çıkan ve fark. Bunların isimleri böyle. Şimdi biz burada hiç sadece farkı biliyoruz. Fark 19'muş. Bunu yazalım buraya. Bu dursun. Eksileni bilmiyoruz ama eksilenle ilgili ipuçları var. Diyor ki eksilen sayının 7 katı ile 2 katının farkı 150'dir. Biz eksileni buna dayanarak bulabiliriz. 7 katı ile 2 katının farkı dediği için çıkarma yaptım. 7 katının 2 katının farkı eşittir 150'ymiş. Şimdi 7'den 7 kutudan 2 kutu çıktığında ne kalır? 5 kutu kalır. 5 kutu eşittir 150'ymiş. 150'yi 5'e bölersem bulacağım. 150 bölü 5. 1'de 5 yok. 15'te 5 3 kere var. Evet. Son olarak 0'ı getirdim ve bu 0'ı soruyorum. 0'da 5 yok. O zaman buraya bir 0 koyuyorum. Ve ne çıktı? 30 çıktı. Demek ki eksilen sayıyı bulduk. 30'muş.
Onu da yerine koyduk. Şimdi bize ne soruyordu? Çıkan sayı kaçtır diyordu. Ha, çıkan sayı da burası. Artık bulabiliriz. 2 tane elemanı biliyoruz. Buradaki çıkan sayıyı bulmak için ne yapıyorduk? Eksilen sayıdan, büyük sayıdan farkı çıkarıyoruz tekrar. Çıkarma yapıyoruz. Yani 30'dan 19'u çıkaracağız. 0'dan 9 çıkmaz. Komşudan aldık 10. 10'dan 9 çıktı 1. Burada kaldı 2. 2'den 1 çıktı 1. Demek ki çıkan sayımız da 11'miş. Bunu da yerine şöyle gönderirsek bu şekilde sorumuzu çözmüş olduk. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.